Herkese selam efendim. X beş oyun kanalından ben Eray. Bugün sizinle F S on sekize başladık. Hiç vakit kaybetmeden ön tablamızı taktık. Biçer döverimizi işçiye verelim. Okey. Okey kardeşim. Diğer traktörümüzü alalım. Onu da buraya verelim. Evet. Çok iyi. Diğer traktörümüz ne alacak? Bu traktörümüzde şöyle sniper kamyonlar tarafı depolamak için ambar veya satış noktasına taşı. Okey. En uygun fiyatı nerede olduğunu bulmak için fiyat ekranına bak. Okey. Oyun gelişmiş, Türkçe dil desteği gelmiş. Yüklemek isteyenler için Google Play'e girebilirsiniz. Veya ben linki koyarım aşağıya. Bayağı bir gelişmiş oyun. Bu arada oyuna yeni bir traktör gelmiş. John Deere'ın seksen iki kırk beş R. Bu traktörümüzü de ileride alıp oynayacağız. Öncelikle bir ne yapalım? Fiyata bakalım. Fiyatta en pahalı kanola. Kanola ekelim. Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Videolar kısa mı olsun uzun mu olsun diye. Bugün uzun yapmayacağız.
Evet arkadaşlar, şöyle geldik değirmenimizi. Değirmenimizi de satıyoruz. Buğdayımızı sattık değirmenimizde. Şu anda gidiyoruz evimize. Burada da yana çekiliyorlarmış ya. Sıkıntı yok. Tırla falan geçeceğimizde kornaya bassak yetiyor. Genişten döneceğimizde. Geçebilirsin. Heh. Bir kornayla duruyor, bir kornayla geçiyorlar. <clears throat> Bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yine sağa geçtik. Şuradan düz gidelim ya. Bu tarlamızı da alacağız. Şu önümüzdekini de alacağız. Buralarda güzel mısır oluyordu. Mısır ekmeği düşünüyorum. Bakacağız.
Bakacağız.
Siz de istiyorsanız ne ekmemizi yazabilirsiniz yorumlara. Sesim az mı çok mu geliyor onu da yazın. Düzeltelim ona göre. Burası biçilmiş. Harika. Şunun içinde kalanı da alalım. Suni gübre olmaya yarayacak, olmasına yarayacak yani. Suni gübre olmasına. Dolsun. yüzde yirmi zaten fazla yokmuş. Ee, bu balya falan yapmamız lazım. beş tane inek oluyordu. Aldığımız zaman bakayım beş tane mi hala? Eskiden beş taneydi. İlk oyuna başladığımızda beş ineğimiz, beş koyunumuz, beş domuzumuz oluyordu. İnek evet beş tane. Şurada gözüktüğü gibi. Koyunumuz da beş tane. Domuzumuz da beş tane. Tamam. Domuza nereden şey yapıldığını bilmiyorum ama koyun ileriden yapılıyor. İleriki tarladan. İnek de arkamızdaki çimenin önünden yapılıyor. Şimdi bunu boşaltalım buraya. Buraya boşaltıp romuğumuz burada kalsın. Şöyle. Bu traktörümüzü de alalım. Burayı biçelim. Ne yap? Ha, burayı sürelim. Biçili ya sürülecek. He. Sürme şeyini ona ektiğimiz için mibzerimizi takacağız bunu. Ekime başlayacağız. Mibzerimiz küçükmüş ama onu da büyüteceğiz ileride ekim makinesini. Mibzer yazmamışlar mesela arkadaşlar. Ekim makinesi yazmışlar.
Okey. Sen başla. Bu arkadaşımızı alalım şöyle. Bu da bayağı bir eski ya. New Holland diye bir şey vardı eskiden. O çok iyiydi. Hala duruyor mu bakalım. Aa, duruyormuş. Hemen şu arkadaşlar. Bunu alacağız. iki üç bölüm sonra. Ben burayı ekip biçip geliyorum.
Evet arkadaşlar, bir tarlamız bitti. Diğer tarlamızı da ekip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, diğer tarlamızın sürülmesi bitti. Şimdi gübre makinemizi alıp gübreme, gübrelemeye başlayacağız. İlk tarlayı göstereceğim size nasıl gübrelendiğini. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, gübre makinemizi aldık. Şimdi çiftliğimize dönüyoruz. Gübremizi alıyoruz. Gübremizi aldık. Bu tarlamızdan başlayalım.
Evet arkadaşlar, gübremizi yapıyoruz tarlamıza. Yarısına kadar geldik. Şu boşluklarımızı da yapalım. Evet. Şöyle devam edelim. Tarlamız da sürülüyor bir yandan. Bu tarlamız son. Bundan sonra videomuza son vereceğiz. Şöyle dönelim. Dönsün. Şöyle. Biz arkasından gübreleyelim. Şimdi devam edelim. Gübre makinemizi alalım. Ve son gübremizi. Şöyle, evet arkadaşlar. Ben hemen gübreyi tamamlarım videodan sonra. Bugünkü tarlamızı da ektik. Yarın gelişmeye devam edeceğiz. Bugün çok güzel bir şekilde geliştik. Çiftliğimizi kurduk. İlaçlı makinemizi aldık. Çiftliğimizde ekim biçim yapmaya başladık. Diğer bölümde gelişmeye devam edeceğiz. Bu tür videoları beğeniyorsanız yorumlara devamı gelsin yazıp beğeni atabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.